ELAZIĞ'DA yemek borusunda tümör olduğu belirlenen kadına kapalı yöntemle müdahale edildi. ELAZIĞ'DA yemek borusunda tümör olduğu belirlenen kadına kapalı yöntemle müdahale edildi. Pakize Dikmen yutma güçlüğü şikayetiyle Elazığ'da özel bir hastaneye başvurdu. Yapılan tetkiklerde hastanın yemek borusu kanseri olduğu tespit edildi. Dikmen, Genel Cerrahi Uzmanı Profesör Doktor Abdullah Böyük, Göğüs Cerrahisi Uzmanı Doçent Doktor Tayfun Kermenli, Genel Cerrah Uzmanı Operatör Doktor Barış Gültürk'le Erzurum Atatürk Üniversitesi'nden Profesör Doktor Atilla Eroğlu, Malatya İnönü Üniversitesi'nde görev yapan Doktor Öğretim Üyesi Murat Kılınç'ın kapalı yöntemle gerçekleştirdiği müdahaleyle sağlığına kavuştu. Profesör Doktor Abdullah Böyük, hastanın yemek borusu kanseri olduğunu ancak hastalığın vücutta başka bir organa yayılmadığını belirttiklerini söyledi.
Kapalı yöntemle, e, halk arasında kapalı yöntem diye ta, e, tarif edilen e, laparoskopik ve torakoskopik yöntemle hem karın bölgesindeki midesinin bir kısmını hem de göğüs kafesindeki, yani toraksın içerisindeki e, özefagus yemek borusunun büyük bir kısmını almış olduk. Ameliyat sonrasında hastamızda herhangi bir problem yaşamadık. E, şu anda da e, yaklaşık olarak yedinci sekizinci gündeyiz ameliyat sonrası dönemde ve taburculuğunu planlıyoruz.
Doçent Doktor Tayfun Kermenli de bunun hastanede ve kentte ilk defa gerçekleştirilen bir operasyon olduğunu anlatarak kanser ve tümör cerrahisinin tümünü kapalı yöntemle yaptıklarını kaydetti.
Şehrimizde de bir ilk oldu. E, kanser cerrahisi, tümör cerrahisi tümünün artık birçoğunda e, videotorakoskopi yöntemi dediğimiz kapalı yöntemi kullanmaktayız. Bu yöntem sayesinde hastalar çok daha hızlı iyileşmekte ve çok daha çabuk e, normal hayata dönmekteler. Biz de yemek borusu tümöründe ilk defa bu cerrahi uygulayarak e, hastamızı normal hayatına geri döndürdük.
Pakize Dikmen ise sağlığına kavuşmasına vesile olan doktorlara ve tüm sağlık ekibine teşekkür etti.
Terapi, radyoterapi, sonra işte ameliyat süreci, ne bileyim. Olsun, Allah'a şükürler olsun. Hocam Abdullah Böyük'e çok teşekkür ediyorum. Kendisine yardım eden ekibe, hemşirelere, bütün hastane personeline çok çok teşekkür ediyorum.